Aleykümselam. Hoş geldin. Açacağım oyuna girdiğimde kemi. Oyun başladığında kem açarım. Evet başladım. Var mı ünlem Discord? Varmış. Buradan bakabilirsin detaylarına. Yine mi bug'a girdi bu ya chat? Ben sağdaki adamım ya. Sağ alttaki adam benim. Hmm, karşıyı görmüyoruz ya. Bakalım. Şu anlık adamların pickleri iyi durmuyor Fiora için yani. Viego dışında kötü. M F ve M F ve Twisted Fate. Ben zaten ne düşündüğümü belli eden bir adamım. Başlıkta da yazıyor ne düşündüğüm. Güzel. <clears throat> Hmm. Vallahi şu an yenilmezler daha konforlu hissediyorum ya. O yüzden yenilmez oynuyorum. Bizim bizim Elo'nun parlayış peki. <laughs> Bizim Zümrüt'ün parlayışa bakalım. <laughs> Herkes master. Oğlum ben master Elo muyum amına? Muhtemelen main hesaptan daha yüksek. Diğer hesapla çok büyük bir lose streak attım ve bunu, bunu oynayayım dedim yayında. Diğer hesabı off stream oynayacağım yani olabildiğince. Değişir ama yani. Diğer yayında emphasis oynarsam şok olmayın. Bu hesap ama Diamond ikiden erimiş galiba. Ondan böyle oldu. Diğer hesapta bir loser queue'daydım. Kesinlikle loser queue'daydım. Yani biliyorsunuz zaten ben kaybettim ve bok gibi oynayıp kaybettim falan diyorum. Ama bugün dört oyun oynadım. Hatta ikisinde üçünde inanılmaz iyi oynadım ama inanılmaz loser queue'daydım. Kazanamadım o yüzden. Kazansam zaten yani çok farklı şeyler olurdu. Gelirler mi? Ondan dedim bu hesapta oynayayım. Ben gidiyorum kanka. Oğlum geldiler mi şaka mı ama? Ne? Adamların mallığı bir şey değil burası. Şöyle biz de vision atalım. Biz de bilelim Viego'yu kanka. Selamünaleyküm. Videoyu çok kısa bölüyorum. Öncelikle hayırlı Ramazanlar. Videolar hoşunuza gidiyorsa, içeriklerin ve videoların devamını istiyorsanız videoya like atın ve yorum yapın. Ayrıca her akşam saat yedi sekiz civarı yayın açıyorum. Yayınlara gelin ve solo queue atıyoruz yüksek elo'da. Güzel oluyor. Öpüyorum hepinizi. Bay bay. Evet. Oo, çok kötü tuttum. W açtım muhtemelen. Burada adama bir daha bakıp pasifin yerini değiştirirsem süper olur. Şöyle. Pasif arkada çıktı. Şimdi yine önde çıkacak. Gözükmeyelim de o da değiştirmesin.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Hmm, W açmış.
Dene bakalım.
W tutursam iyi olurdu. Viego değişik bir pathing yapıyor beyler. Burayı itip çıkmak istiyorum.
Küstah köylüler.
<clears throat> Adam herhalde kuş golem ready yaptı. Başka bir şey çok kötü. Botta şu an. Güzel. Bu C S'i almaya gelirken büyük minyonu dövebiliriz. Pasifi yok.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Daha iyi oynayabilirdim ya. Arkadaki pasife vursaydım çok daha iyi bir trade oluyordu. Muhtemelen E ile geri çıkıyordu falan yani. Şu an Ace'i var. E atabilir bana. Q'mu bekleteceğim. Ace'ini Q'yle dodge'lamak için. Atmıyor. Okey. Ne E C S kaçırdı benimle trade girerken, ben kaybetmedim. Pot avantajı var üründen. Şu iki tane potu var buradan. Aa, Viego şimdi top side'da. Adam yine golem şekli yapacak. Scuttle golem yapacak ya da golem scuttle yapacak. Scuttle golem yapacak muhtemelen ama. Saygı duyalım adama. Bunları yapabilmesinin tek sebebi Viego'nun top side olması. Başka bir sebebi yok. Oo. Bence burada altı olmayı oynamam lazım önce. Adamı kesebilirim bile yani. Midimiz öldü.
Her anlaşmazlığın iki tarafı vardır. Benim tarafım ve yanlış taraf.
altı oluyorum. Farkında değil galiba.
Çok yavaşsın.
Oğlum ya. Nasıl vuramadım ultiyi amına. My bad oldu. Ultiyi patlatamadım. Ben de anlamadım. Bir an dedim lan adam nasıl ölmedi dedim. Patlatmamışım ki ultiyi. Kuşlarını almamış. Şimdi kuşlarına gidiyor Viego. Kuşlarından da bota gider. Buraya gelmez muhtemelen. Bu wave'i itip proxy atacağım. Camille T P atıyor zaten. Viego şu an bot side'da. Şu wave'i de proxyleyip. Ne alaka? Niye buradasın? Salak mısın sen amına koyayım? Viego'nun mallığından başka bir şey değil burada olması. Shaco'nun adamın bot camplerini alması lazım aslında Ejder'e girmek yerine. Salak ama. Adam ku- kuşlarını alıp tekrar topu, topa gank gelmiş beyler. Baya kötü play. Ultim yok. Camille'in ultisi var. Çok iyi dodge'ladık. W Q'yu da yemedik. Hmm, adamın ultisi var şu anda. Ignite yok ya.
Bir adım önde.
T P'si de yok şimdi. Bayağı öne geçtim. Viego bir daha öldü bir de. Plate alacağım. Next wave Cannon wave proxyleyemem. Gücüm yetmez. Base atalım burada. Ya adamın Ignite yokken adamı öldürebilmemiz ultimizi kullanmadan iyi oldu bayağı. Şu an adamın ultisi de yok. Twisted Fate'in ultisi de yok. Ee, bot side'da şu anda Viego. Bot camplerini alıyor. Şu an Viego burada değil. Ama birazdan olacak. Bot camplerini alıp base atarsa topta olacak. Adamın ne yapacağını bilmiyoruz. Normalde yapması gerekenleri yapmıyor çünkü adam. What the fuck? Ne yapıyorsun kanka? Beyler bir ışık gitti orada, <laughs> gördünüz mü? O biraz odağımı bozdu da adamı. Plate alayım. Bir wave'de proxy burada. Viego yetişemez. Aa, Cannon wave'miş, görmedim. O kötü burayı. Burayı ittirmeyi denemem kötü. Şu an Viego Camille köpek gibi üstüme koşuyorlar.
Kaçalım. İtem de zaten item iteme de yetiyormuş gold'um. Biraz şey oldu burası. Viego bottaymış bu arada. Viego ne yapıyor kanka acaba ya? X X Tiraç. Ne yapıyor bunu? Ne kadar salak oynuyor adam. Zaten sıfır dört oynuyor. Fena kötü oynuyor karşı jungle. Adamı trackliyorum ben ama adam mal olduğu için tracklemek işe yaramıyor. Adam şu an bütün top campleri duruyor ve botta sağ sol atıyor. elli iki C S. Bizim Shaco yetmiş iki C S. Baksana. Trollüyor zaten herhalde. Open oldu oyun.
Zorluk mu diyorsun?
Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne oluyor amına?
Hamleni yap.
Güzel. W attım, adamın saldırısı kırıldı. İkinci Q'yu çıkaramadı. Çıkarsa ölüyordu. Ne yaptı oğlum? Ne yapıyorsun amına? Adamın T P'si yok ya. Buradaki bütün minyonları kaybettirmek istiyorum. Aldık zaten bu kuleyi. Güzel. Şimdi buradaki minyon wave'ini direkt itersem koridorum kötü kalacak. Şurada falan kalacak koridor. Diğer wave'in de yaklaşmasını bekliyorum ki bu wave'i kesip diğer wave'i de burada kesip tamamen itip çıkabileyim buradan. Şu an Shaco'nun yardımına ihtiyacım var ufak. Ama Camille'in ultisi yok ya. Ölmeyiz muhtemelen.
Onları kılıçtan geçir.
Ha, bottaymış zaten adamlar.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Buna zorluk mu diyorsun?
Yapma.
En mühim görgü kuralı sabırdır.
Biraz eğlenceli bir oyun olmuş. W tutsam ölmüştü adam bu arada. My bad. Adam geriye dojlar diye geriye attım da bu gereksiz deneme. Öne atsam her türlü değiyor ki. Camille tek yer mi flash Q'ma? Kemgi zırhı yok.
Tereddüt etme.
Sadece
E attım.
İsabetli.
K D'mizi alalım kanka. Hak ettik. Botta ne oldu bilmiyorum. Honor vermiyorum size, gidin. Ne yazmışız? Yine bize last pick vermemiş.
Bana layık bir rakibe hasret kaldım.
Bizim pickler manyak duruyor. Evet, Naafiri Jungle bir kere geldi karşıma. Kazandık ama zor oldu baya. Bir şey yapıyor, hedef alınamaz hale geliyor. Ne yapıyor bilmiyorum. Hmm. Belliydi bir bokluk oldu o çarda zaten de. Ben hiç yama notlarını okumadım. Bir baktım Naafiri Jungle. Bir geldi kanka adam. Bir o ulti attım. Adam ulti at- attım. Adam kaçtı amına. Q attım, boşa gitti Q falan. Böyle Q'm resetlendi, kaçtı gitti adam. Orada, orada dedim bu ne lan dedim, bir şey olmuş bu çara. Ondan dedim herhalde jungle oynuyorlar. Sonra yine bakmadım yani yama notlarına. Bir internette Aguri'nin videosunu gördüm işte. E, Naafiri Jungle pettingini izliyordu. üç sıfır sekizde falan bitiriyormuş galiba jungle'da.
Karşılık vermeye cüret edemezler.
Safir kristali var. Raid girelim.
Skill atan bana. Ne yapıyor oğlum bu? Q açmış. Biraz minyona odaklanmam gerek gibi. Adam hiç minyona vurmadı beyler. Oğlum hepsini kaçırdım. Burayı hemen crashlemem lazım diyecektim de Rengar için. Gerek yok, Rengar bota petliyormuş. Crashleyemedim de zaten, kötü ittim. Geç ittim. Daha erken itmem lazımdı.
İsabetli ve
<clears throat>
kılıcımın tadına bakacaklar. Dene bakalım. Şimşek gibi saldır, ölümcül ol.
Niye beni pingliyor? Rengar botta değil mi? Rengar botta mal ama bizim Naafiri bal beyler, aklınızda kalsın.
Bir adım önde.
Naafirimiz mal. Ona göre oynayacağız bu oyunu. Rengar'ı gördük red aldığını, bota yürüdüğünü falan. Adam beni pingliyor geri çık diye. Rengar için.
Göz açıp kapayana kadar.
Base alalım. iki kill bot lane bir de. Ufak bir problem. Verdik bile çoktan. üç skor aldılar adamlar.
Tarzı.
Zor oyun olacak. Go on beş geldi. Tamam.
Derhal.
Kodumun ölmedim bile, neyi pingliyorsun? Dedim size ne yapıyorsun maymun diye. Adamı kokladık kanka. Adamın maymunluğu kokladık. Şu an Rengar topside'da. Dikkat etmem lazım.
Sekemez.
Bu adam zaten Rengar topside olduğu için böyle oynayabiliyor. Bak kurtarmaz gibi Rengar seni ha bu can böyle oynarsan.
Eşim benzerim yok.
T P'si de yok şimdi. Karşımızdaki de N P C. Bakalım taşıyabiliriz mi? Flash'ımı hiç atmayabilirdim daha iyi oynasam da. My bad. Hiç vision'ımı kullanmama gerek bile yok beyler. Şu an Rengar artık yine bot side'da. Adam çoktan top topu aldı. Botu şeydi. Bunu aldı şurada. Yazalım abi takıma Rengar'ın bot olduğunu da belki yemezler genç. Belki. Az önce pingledim, yediler. O yüzden pek mutlu değilim ama. Seraphine midde. What the fuck. Oo. Phase Rush'ını çalıştıramadı. Güzel. Ultimi atmak istemedim ya. Seraphine de yürüyor yandan.
Tereddüt etme.
Atmayacağım mı skill'lerini bro? Heh, sağ ol yani. Bir an adam kaçacak sandım Seraphine'cim. Ultim önemli ya beyler. Bu adamı ultiyle kesmeye yiyelim ama. Maymun adam. Burada adamı freeze atıp punishlemektense koridoru itip karşı jungle'ı punishlemek istiyorum. Güzel. Bizimki adamın ormanını aldı. Naafiri iyi yapıyor şu anda. Naafiri iyi durumda. Mid Lucian iyi durumda. Ben iyi durumdayım. Lucian burada bir de kill aldı.
Göz açıp
Tamam, Lucian'ımız aptal değil. Naafiri'miz aptal. Onun iyi durumda olması çok bir şey değiştirmiyor gibi.
Allah toteme bak benim.
Tüm gücümle vuruyorum.
Beyler tamam çık çık. Adamın ne, yap ne yapabileceğini bilmiyorum Naafiri'nin. O yüzden ulti atmadım. Anlamadım ne, yap ne yapabileceğini. Öldürür müydük anlamadım. Yani Naafiri orada adama atlayabiliyor muydu atlayamıyor muydu bilmiyordum yani. Ulti atmadım o yüzden. Atlayamıyordu galiba.
Kaba bir dövüş tarzı.
Bilmiyorum ama. Eski ultisini attı. O W'su mu şimdi? Az önce eski ultisini attı. Eski Naafiri ultisi attı adam. O W'su herhalde. Blitzcrank'e dikkat, dikkat etmem gerekiyor şu an. Blitzcrank gözükmüyor topta. Yani şu an beni öldürmelerinin yolu Blitzcrank'in gelmesi. Rengar ve bu beni öldüremezler. Zaten adamın ultisi flash'ı yok şu an Gragas'ın canı da yok. Ölmem kanka, sakin. Rengar feed ama ölmem yani. W'mu kullanamıyorum ya. Onun konforuyla oynuyor şu anda. Rengar bilmeden W'mu kullanamam.
Keskin zeka ister.
Hala burada bekliyor olabilir çünkü benden pasif almadı Rengar. Benden pasif almak için bilerek şurada. Aa, okey, botta gözüktü. Artık rahat. Bunu öldürelim. Bunu dive'layabiliriz şu an.
Karşılık vermeye cüret edemezler.
Hmm, burada base atacak. Atmazsa ölü zaten. Atmazsa burada adama ulti W Q yapsam ölüyor beyler.
Eşim benzerim yok.
Maalesef plate alamam. Adam T P atacak. Base atamam. Şimdi Rengar botta ya, ben bir reset istiyorum. İtemim bitti çünkü. Burada direkt Rengar on saniye. Şu wave'i de proxy base alacağım. Ben ping diyelim. Hazır Blitzcrank ve Rengar ölüyken bir reset alalım yani. Reset alabiliyoruz şu anda. Onun dışında T P'siz reset almamız pek mümkün değil bu oyunda. Biliyorum biliyorum, sakin ol. Şimdi direkt burada reset alabileceğim. Geliyorum. Çok iyi. Orianna Rengar kombosu boşa gitti. Oynanabilir mi bilmiyorum bura. Ezreal'si geldi. Karşı Ezreal'dan. Bence burayı alabiliriz ya. Ben oynayabilirim burayı.
Kaba bir dövüş tarzı.
No. W'mu kullanmadım beyler. Gerek yoktu çünkü yani. W'mu atmalık bir şey yoktu. Belki Blitzcrank E'sine atılabilirdi de. Bence gerek yoktu yani. Tab'a bassaydım ama Blitzcrank'in flash'ın olduğunu görseydim belki daha basardım. My bad orası. Tab'a basamadım fight'ta. Burada bu salak bana E falan atar şimdi. Attı. Kaçırdı. İki tane kurtçuk kaldı. Onları almak lazım. Yap bakayım oyununu Seraphine, ne yapıyorsun? Tamam helal Seraphine. Ben base atıyorum. Tempom kaybolmasın. Bu iki kurtçuk kaldı. Bunlara T P atıp belki alırım şimdi. T P'mi harcayabilirim onlar için. Bence harcanır. Harcanır ya. Hmm. Adam öldürelim. Adam ne yapıyor?
Bir daha dene.
Ultisi var. Okey.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Şaka mı amına koyayım? Nasıl ölmedi ya? Bir flash Q atsaydım. Öldürürüm dedim. Tamam, canımızı yeniledik. Kuleyi de alırım gibi. İlk kule. Baitle bakayım.
Gücümle vuruyorum.
Güzel. Aferin Seraphine. Ölmeyi de bilirdin ama <laughs> en azından adam öldü. Ölmeyi de bilirdi bence. Sen o topa gittin, Gragas'a mı öldün? Şu Gragas'a öldüm bir de ya. Valla takım insan değil. Hiç ölmemeden oynamam lazım benim. Neyse bot kuleyi de aldık şimdi. İyi fit olduk ya.
Köylüler.
Orianna'yı öleceğim. Oğlum tanklayın maymunlar. Neyse ki Orianna gelmemiş. Şurada beni kurtarmadılar ya kuleyi tanklayıp. Korkudan şuraya yürümedim Orianna gelecek diye. Bir K'yı Orianna'ya vermemek için orada durdum beyler. Orianna gelseydi arkadan öne gidecektim yani. Ben gidip şunu öldürelim. Phase çalıştı. Merhaba. Ölmedi mi lan Red'e? Tık. Ne? Orianna'yı öldürmem lazım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Aa, beni Gragas mı meşliyor? Bayağı iyi.
Tereddüt etme.
Oğlum vuramadım ya. Ultiyi patlatamadım. Patlatsam ölürdü. Benim hatam. Bu da alamete yardım edeyim. Alameti de ben alayım. Bota T P geldi Orianna'dan. Atakan isteyecekler. Sal babayı oğlum. Salacağız galiba Atakan'ı ya. Orianna çok güçlü. Benim ultim yok. Gerek yok alamet kullanmama bence. Var mı? Açtım ya. Gerek yoktu. My bad. Fena my bad hem de. Aynen öyle, bomboş bir alamet. Salam biri öldü yine botta. Tahmin edin kim? B M R'da alacağım. Orianna'nın Orianna'nın damage'i çok korkutuyor beni. Yani çok fazla random bir Orianna ultisi tek yiyecekmişim hissiyatı aldım. O yüzden bir tane daha M R aldım. Alameti mal gibi kullanmasam bot kule de bizdeydi. Yine bizde olabilir ama. Orianna'nın T P'si yok. beş kişi midde oynuyorlar. Kuleye giderim, burada alırım. Burada fight var. Rengar zaten bana bakmaz, mid'e bakar. Aynen öyle. Ha, bot kuleyi de aldık. Şu kuleyi de biraz vuralım. Hı, yarı H P vurdum. Next'te alıyorum bu kuleyi. Şu an alamam ama. Ölmemem lazım. Yürüyelim iyice. Üşenmeyelim, yürüyelim ya. Hı. Hı, attım T P'yi buraya. Bura oynanır. Güzel. Bu ne ya amına? Öldür bunu. Kanka o oralar hiç iyi değil. Oralar hiç iyi değil. Görüşsüz kısım hiç iyi değil. Peki, aslında midi itmem lazım da benim burada. Ben buradan geri, geriye tıklarsam bizim takım ölecek. Onun farkındayım ya.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Phase rush'ı ver.
Darbe.
Ulan W bilerek kullanmadım. Kafamı sikeyim. Neyse iyi oldu. W bilerek kullanmadım. Gragas'a bekletmek için basamadım ama Gragas'a. Bu ne? Flash'a bak.
Keskin zeka ister.
Bizim çocuk monster çıktı kanka. Tek attı herkese. Yani normalde burada split yapsam çok iyi oluyor da yani takım olarak da güçlüyüz ama team fight da atabiliriz. Bunda hiç saklanmama falan gerek yok. Böyle midden yürüyebilirim. Gel ama face check. Eh. Baba atar face check'i. Selamünaleyküm. Ne iş mi alıyorlar? Hayırdır? Bu ne oğlum? Bu vision'lar ne kanka?
Duruşun hatalı. Göz açıp
Oğlum mal. Rengar ultisi, Rengar ultisi, Rengar ultisi. Beni koruyun, beni koruyun. Beni öldüremezsiniz. Bok gibi hook diyecektim. Vallahi o Q'yu flashlamasam hayat bitiyordu kanka. Allah. Malmortius'un işe yaradığı kısım bura mı acaba? Şuradan bir can yenileyim. Alıyorsunuz değil mi? Lucian'a bak, bana bota git pingi atıyor. Oğlum seni var bir döverim ben. İnanamazsın yani nasıl dayak yediğine. Geldim. Lan ananı Tiamat yok. Eyvallah kanka. Lan oğlum Orianna'nın ultisi ne ara geldi ya. Neyse bitti oyun. Kamerayı kontrol edemiyorum, fark ettiniz mi bilmiyorum. Mouse rolü bozuk ya. Böyle oluyor ya. Mouse rolüne basmadan çevirmeye çalışıyorum da alışamadım ya. Alışamadım o mouse şey kamera kontrolüne. Alışsam iyi olacak. Bulamıyorum kendimi fightlarda. Mal diye reportladık.